Onana'ya coşkulu karşılama, Trabzonspor'un Manchester United'dan kadrosuna kattığı Andre Onana, özel uçakla Trabzon'a geldi. Uğurcan Çakır'ın Galatasaray'a transferi sonrası kaleyi devralacak olan 29 yaşındaki kaleci, kulüp tarafından tahsis edilen özel uçakla saat 17.00 sularında Trabzon Havalimanı'na iniş yaptı. Bordo Mavili taraftarların büyük ilgi gösterdiği Kamerunlu eldiven, havalimanında coşkuyla karşılandı. Bordo Mavili taraftarlar, deneyimli kaleci için tezahüratlarda bulundu. Taraftarların sevgi gösterisine el sallayarak karşılık veren Onana, Trabzonspor atkısını boynuna takarak apron çıkışında basın mensuplarına poz verdi. Ardından kendisini bekleyen kulüp aracına binerek konaklayacağı otele doğru hareket etti.